İlk olarak Prekambriyenle başlayalım. Burada ilk canlılar oluştu. Sular, kayaçlar ve atmosfer oluştu. Burada sular, kayaçlar ve atmosferin oluşması önemli. Yine kıta çekirdekleri oluştu. Yani en eski kıtalar oluştu. Bu iki madde burası için önemli. Sular, kayaçlar ve atmosfer oluştu. Bir de kıta çekirdekleri oluşmuştur. Daha sonra Paleozoik'e geliyoruz. Paleozoik'teki en önemli olay taş kömürünün oluşması ve Pangea kıtasının oluşmasıdır. Bu ikisi çok önemlidir. Şöyle yıldızı düzgün çizelim. Bu ikisi Paleozoik açısından çok önemlidir. Özellikle taş kömürünün Paleozoik döneminde oluştuğunu kesinlikle unutmuyorsun. Daha sonra Mesozoik'e geliyorum. Mesozoik döneminde en önemli olaylardan birisi dinozorların bu dönemde yaşamış olması. Bu dönemin özellikle de Jura ve Trias döneminde yaşıyorlar. Daha sonra bu dönemde Pangea ikiye ayrılıyor. Gondwana ve Lavrasya olarak kıtalar oluşuyor. Bir de Tetis Denizi oluşuyor. Tetis Denizi Türkiye açısından önemli. Bu üç maddeye dikkat etmen gerekiyor. Daha sonra şöyle tersiyere geliyoruz. Yani üçüncü jeolojik zamanın içerisindeki tersiyer kısmına geliyoruz. Burada Alp Himalaya dağ kuşağı oluşuyor. Türkiye'yi ilgilendirdiği için tabii ki önemli. Petrol, linyit, tuz ve bor yatakları oluşuyor. Bu da önemli. Dünya genelinde volkanizma yaşanıyormuş. Çok önemli değil. Atlas ve Hint Okyanusu oluşuyor. Bu da bence çok önemli değil. Burada önemli olan Tetis Denizi'nin kapanmasıdır. Tetis Denizi çok önemli diye söyleyeceğiz Türkiye açısından. Kuvarternere geldiğimizde Kuvarternerde artık insanlar görülmeye başlanıyor. İnsanlar görüldüğü için önemli. Yine bunun dışında kıtalar günümüzdeki şeklini almaya başlıyor ve iki milyon yıl ile en kısa süredir. Ardından buzullar kuzey yarımkürede elli derece enlemlerine uğruyor. Yani son buzul çağı bu dönemde yaşanıyor. Bu şekilde yıldız attığım yerleri not alarak sınavına çalışırsan işin kolaylaşır. Çok da detaya girme bence.